Evet, güncelde Rahmi Aşkın Türeli ile C H P İzmir Milletvekili ile ekonomiyi konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi en son bütçede büyümeyi konuşurken tabii fren gaz tartışmalarına gelmiştik. Bu da son dönemin önemli tartışmalarından biri. beş artı beş artı beşlik bir model konusunda bir taraftan tartışma yaşandı. Türkiye'nin son dönemde uçuşa geçtiği, işte yüzeyde gittiği üzerine pek çok tartışma yaşandı aslında. Hatta e, Ekonomi Bakanı ile Merkez Bankası Başkanı arasında bir polemiğe de sahne oldu. E, sen devletin memurusun, haddini bileceksin noktasına kadar vardı bu tartışmalar. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu konuda e, o model sağlıklı mı ve bu tartışma normal mi?
Şimdi tabii e, ekonomiden sorumlu bakanların aslında görev alanları gereği farklı konulara değişik yaklaşmaları normaldir bir ölçüde. Ama şu beklenir, hükümetin içinde bir uyum olması beklenir. Yani bakanlar kurulunda bir araya gelinir, toplanılır ve bir analiz yapılır, değerlendirme yapılır. Ekonomi hangi durumda, nereye gidiyor, muhtemel e, senaryolar neler ve onun üzerinden belli tedbirler alınır. Şimdi bu son dönemde e, çok ciddi bir kafa karışıklığı görüyoruz. Herkes ayrı telden çalıyor. E, yani böyle bir böyle bir ekonomi yönetimini e, yani kimsenin ciddiye alması mümkün değil. Bir taraftan da bütün özel sektöre, ekonomideki karar alıcılara yanlış sinyaller veriyorsunuz. Yani bu biliyorsunuz Zafer Çağlayan'la oldu. Aslında ekonomide dedi çok fazla frene basıldı. Ekonomi büyüsün dendi ama diğer tarafta e, Ali Babacan ve Maliye Bakanı onlar biraz daha e, Mehmet Şimşek biraz daha muhafazakar kaldılar. Yani hükümetin aslında e, bu dışarıya, bu kendi arasındaki e, görüş ayrılıkları, farklılıkları dışarıya, ekonomideki karar alıcılara hem Türkiye'de hem dışarıda uluslararası çevrelere doğru bir sinyal vermiyor. Bir kere bunu ortaya koyalım. E, bu hükümetin aslında bu işi, bu işte biraz kafasının karışık olduğunu e, gösteriyor. Merkez Bankası ile tabii arada yaşananlar, e, Merkez Bankası aynı zamanda da bağımsız e, biliyorsunuz. Yani ona bir bağımsızlık, öyle bir statü verilmiş. Ona dayalı olarak onlar biliyorsunuz enflasyon hedeflemesi yapabiliyor. Önce örtük, ondan sonra açık bir açık enflasyon hedeflemesi var. Tabii elbette hükümet içinde uyum içinde olmasına ihtiyaç var. Ama sonuçta belli konuları, özellikle kendi görev alanlarına giren parasal politikalarla ilgili e, e, hedefleri e, açık, kendilerine uygun bir biçimde açık olarak belirlemeleri ve ona uygun araçları kullanmaları konusunda kendilerine e, gerekli yetki verilmiş durumda.
beş artı beş artı beş dediğimiz sistem peki, yani üç çarpı beş de deniyor. Nasıl?
Şimdi e, böyle sloganlar <laughs> düzeyinde konuşmaları seven bir e, aslında hükümetle karşı karşıyayız. Yani bu ne demek? E, işte biliyorsunuz yüzde beş büyüme, yüzde beş cari açık milli gelirdeki payı olarak ve yüzde beş enflasyon hedefi olarak söyleniyor.
Evet. Evet.
Yani e, ondan sonra işte çıkıp da yüzde altı, yüzde altı, yüzde altı olsun diyenler var. yüzde yedi, yüzde yedi, yüzde olsun diyenler. Yani bunun üçünün aynı oranda olmasının e, neden kaynaklandığını çok anlayabilmiş değilim. Bir kere şunu söyleyeyim. yüzde beşlik bir e, büyüme hızı Türkiye için düşük bir büyüme hızıdır.
Türkiye gibi gelişmekte olan bir ülke için, yani rakiplerimizle biraz önce konuştuk. Yani Çin var, Hindistan var, Endonezya'sı var, Güney Kore, Güney Kore biraz daha şey oldu ama Meksika'sı var. Yani birçok ülke var. Onlar aynı zamanda da yarış içindesiniz. E bir taraftan e, nüfus artış hızınız yüksek baktığınız zaman. Yüzde işte şu anda bir yüzde, yıllık yüzde bir yirmi beşler civarında ama yüksek bir nüfus artış hızı var. Ona dayalı olarak kentleşmenin hala e, hızlı biçimde ivme kazandığını görüyoruz. Yani bir köyden kente, kırsaldan e, kentlere, tarımdan sanayiye bir göç var. E, böyle bir ekonomide e, e, bunu Türkiye'nin daha hızlı büyümeye ihtiyacı var. Tabii bunu sağlıklı bir biçimde yapabilmesine ihtiyaç var. İşte iki bin üç iki bin yedi döneminde Türkiye ekonomisi yüzde altı sekizler civarında büyüdü ama çok yüksek cari işlemler açığı da büyüdü. Yani önemli olan bir kere e, şunu söyleyelim. Büyüme hızının yüzde yediler civarında çekilmesine Türkiye'nin ihtiyacı var. İki, cari işlemler açığının düşürmeye ihtiyacımız var. Yani yedi yedi, yani beş beş beşini yedi yedi demiyorum. Tam tersi yüzde dörtlere, yüzde beşler seviyesine ihtiyaç var. Neden? Burada alanınız bellidir zaten. Ee, özellikle petrol alanında, enerji alanında biliyorsunuz Türkiye'nin ithalat faturasının yaklaşık beşte biri e, enerji ithalatından kaynaklanır. Belki kısa dönemde bir şey yapamazsınız. Ama ekonominizde bir yapısal değişiklik yaparak ihracatın aramalı ithalatına olan bağımlılığını azaltabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman zaten birdenbire dış ticaret dengeleriniz düzelir ve ekonomide cari işlemler açığınız bir risk unsuru olmaktan aşağıya iner.
Hı hı. Şimdi cari iş...
Yani bunu daha aşağılara çekmek lazım. Şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz doksanlı yıllar bunun örneğidir. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bakın Türkiye ekonomisi yüzde dört buçuklar civarında bir büyüme hızı elde etmiştir. Hiç cari işlemler açığı vermeden bunu yapmıştır. bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki kriz de olmuştur aynı zamanda. doksan dört krizi, doksan dokuz ve hiç cari işlemler açığı vermemiştir. Yani e, özellikle A K P döneminde uygulanan politikalar, biraz önce söylediğim sıcak paraya, kısa vadeli sermaye girişlerine dayalı, dövizin düşük olduğu, Türk lirasının değerli olduğu bir model Türkiye'yi böyle bir e, sıkıntının içine sokmuştur. Hükümet bunu engellemek için hiçbir tedbir almamıştır. Bakın dahilde işleme rejimi diye bir rejim vardır. İhracat yapmak amacıyla yaptığınız ithalatın aslında birçok gümrüklerden, gümrük vergilerinden, K D V'den, harçlardan muaf olduğunu görüyoruz. Mesela bu sistem hala devam ediyor. Bunu söylüyoruz. Bütün konuş buralarda da söylüyor. Diyoruz ki bu artık kaldırılmalı. Bir anda hepsini kaldırmayabilirsiniz. Ama öncelikle hemen ciddi bir biçimde bir sektör analizi yaparak kendi kendine yetecek olan sektörlerde öncelikle hemen arkasından da peyderpey bu dahilde işleme rejimini ortadan kaldırmalısınız. Bunu yaparken de Türkiye'deki yerli sanayi, yani onların aramalı üretebileceği, aynı zamanda yatırım malı üreteceği bir yapıyı da oluşturmalısınız. Teşvik sistemi buna uygun olarak çalışmalı. Bunun bir parçası olmalı. Yabancı sermaye politikası bunun bir parçası olmalı. Böyle bir model e, olmak zorunda. Ama ne yazık ki böyle bir model yok. O açıdan da cari işlemler açığının bu yüksek seviyesi devam edecek. Bakın başka bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Türkiye ekonomisi iki bin on bir yılında yüzde sekiz buçuk büyüdü.
Evet.
Cari işlemde altını artık altınla ilgili söyledik ama artık ondan tekrar devam edelim. Çünkü altını çıkardığımız zaman daha vahim sonuçlar ortaya çıkıyor. yüzde sekiz buçukluk büyüme olmuş. Cari işlemler açığı yetmiş yedi nokta iki milyar dolar.
yetmiş yedi nokta iki milyon. Evet.
Şu anda diyoruz ki iki buçuk, yüzde iki buçuklar civarında olacak.
Aşağı yukarı. Tabii.
Neredeyse üçte bir, yani dörtte bire yakın büyüme hızı yavaşlamış. Yüzde otuzlara düşmüş bir anda. Ama yetmiş yedi milyar dolardan kırk sekiz nokta dokuz yani kırk dokuz milyar dolara cari işlemler açığı gerilemiş.
kırk dokuz. Evet.
Yani ciddi bir gerileme yok. Ve içinden altını temizlediğiniz zaman o zaman elli dört milyar dolarlık bir rakam var. Yani cari işlemler açığı yeteri kadar azalmıyor. Çünkü biraz önce söyle, söylediğim bu e, ihracat yapısının aramalı ithalatına ciddi bağımlılığı Türkiye'de cari işlemler açığının azalmasının önündeki en büyük engeldir. Diğer taraftan cari işlemler açığı da kendi içinde sağlıklı değildir. E, bakın rezervlerde e, isterseniz gene rakamları verelim.
Buyurun.
E, anormal rakamlar çıkıyor. iki bin on iki yılında rezervlerimizde yirmi milyar, yirmi nokta sekiz yani yaklaşık yirmi bir milyar dolarlık bir artış olmuştur. Bir taraftan başbakan çıkıyor biliyorsunuz, onunla övünüyor. Rezervlerimiz arttı, rezervlerimiz arttı. Rezervin artması bir şey ifade etmiyor. Bu aslında rezerv demek başka dışarıdan aldığınız borçları rezerv olarak burada tutuyorsunuz demek. Yani gidiyorsunuz bir yerden kredi alıyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz onu aldığınız krediyi bir bankada mevduat olarak yatırıyorsunuz. Sonra benim bankada param var diye övünüyorsunuz. İyi ama siz onu geri ödeyeceksiniz. O sizin paranız değil. O açıdan baktığınız zaman finansmanında ciddi problemler var. Gene son dönem net hata noksan iki bin on birde yaklaşık on iki milyar dolara yakın, iki bin on ikide dört milyar dolar bir net hata noksan var. Ne olduğunu bilmediğimiz bir takım kalemler var. Yani şunu söylemek istiyorum. Türkiye ekonomisi bir cari açık veriyor. Yani döviz gelirleriyle döviz giderleri arasında ciddi fark var. Döviz giderleri daha yüksek. Bunun sonucunda içeriye giren sermaye o çok daha üstünde ve bunun bir kısmı da rezerv olarak biriktiriliyor.
Peki döviz kuru politikasının bu e, oranlarda bir faktörü var mı?
Tabii ki var. Yani siz bir taraftan diyorsunuz ki serbest dalgalı döviz kuru diyorsunuz. Doğal tabii. Bu şu demek, dövizin fiyatının arza ve talebe göre belirleneceği demek. Ama siz uyguladığınız politikalarla Türkiye'de yüksek reel faizler vererek, dışarıdan sermayeyi cezbederek, onları çekerek bir model uyguluyorsanız ve döviz bollaşıyorsa dövizin fiyatı aşağıya doğru iner. O zaman sizin bunu dengeleyecek politikalara ihtiyacınız var. Hiçbir şekilde gerçekçi kur politikası değil. Çünkü kurun düşük olması, biliyoruz ki biz ekonomide ihracatı, e, izleyicilerimiz de bilir, ihracatı caydırıcı, ihracatı cezalandırıcı, e, ithalatı da arttırıcı, teşvik edici bir model içindedir ve dış ticaret açığını ve cari işlemler açığını arttırır. Rezervlere ilişkin bir şey daha söyleyeyim isterseniz.
Buyurun.
Rezerv tek başına bir şey ifade etmiyor. Bir varlığa bir yükümlülükle birlikte bakmanız gerekir. Yani elinizde bir şeyler var ama bir taraftan da ödemeniz gerekenler var. Şimdi bunun da e, ekonomide en yaygın göstergelerinden birisi Merkez Bankası rezervlerini kısa vadeli dış borçlarla e, kıyaslamaktır. Kısa vadeli dış borçlar demek vadesi alındığı zaman vadesi bir yıldan az olan borçlar demek. Ona göre ben size iki bin on iki rakamlarını söyleyeyim. Merkez Bankası döviz rezervleri yüz yirmi milyar dolarmış. Kısa vadeli dış borçlar yüz bir milyar dolarmış. Yani neredeyse biraz üstündedir e, Merkez Bankası döviz rezervleri. Yani kısa vadeli dış borç demek her an ülkeden çıkabilecek olan borçtur dışarıya. Yani sizin bunu ödemeniz bile zordur. Diğer taraftan daha vahim olan bir tablo vardır. Şimdi kısa vadeli dış borç alındığı zaman, yani bir borç alındığı zaman vadesi bir yıldan az olan borç demek. Bir de şu var. Bu borçları var. Bunları koyuyoruz bir kenara. Bir de diyelim ki üç yıl önce alınmış, iki yıl önce alınmış, belli vadesi geçmiş ama şu anda vadesi bir yıldan az kalmış olan borçlar var. Onları da kısa vadeli dış borçlara koymak lazım. Yani önümüzdeki bir yıllık dönem içinde, iki bin on üç yılı içinde ödeyeceğimiz toplam kısa vadeli dış borçlar açısından bakmak lazım. Bu rakamı o zaman size vereyim. Kalan vadeye göre kısa vadeli dış borç yüz kırk dört milyar dolardır. Yani Merkez Bankası rezervlerimiz altın dahil yüz yirmi milyar dolardır. Bir yıl içinde ödeyecek olan kısa vadeli dış borçlarımız yüz kırk dört milyar dolardır. Yani bir yıllık, bir yıl içindeki kısa vadeli dış borcu bile ödeyemeyen bir Merkez Bankası bir döviz rezerv pozisyonu vardır. Yani <laughs> bunu, bunu Sayın Baş, Başbakan bilmiyor. Nasıl bilmediğini anlayamıyoruz. Ya o kendisini yanıltıyorlar, ya kendisi bu konularda bir bilgi sahibi olmadığı için <laughs> bunları söylüyor ya da bilerek söylüyorlar. Böyle bir biçimde kamuoyunu manipüle etmek istiyorlar. İkisi de birbirinden kötü. Hiçbir şekilde gerçeği yansıtmıyor. Bir hükümetin sorumluluğu hemen tüm alanlarda halkını doğru bilgilendirmektir. Doğru bilgileri insanlara vermektir. Bu aynı zamanda da yönetmenin, devlet adamı olmanın getirdiği bir önemli bir sorumluluktur. Ama ne yazık ki hükümette bunu hiç göremiyoruz. Tamamen olayları manipüle eden, olayları yanlış söyleyen, bugün söylediğini yarın tekzip eden, birbiriyle son derece çelişkili konuşmalar yapan bir başbakan var. Gene aynı şekilde bakanlar arasında biraz önce söyledik. İşte görüyorsunuz bir taraftan fren gaz tartışma bir şey söylüyor, öbürü çıkıyor yarın onun söylediğini tekzip ediyor, tersini söylüyor. E böyle bir şey anlamak mümkün değil.
Şimdi, e,
Demek ki arada yani aslında baktığınız zaman ciddi bir yönetim boşluğunun var olduğu gözüküyor.
şimdi e, cari açıkla ilgili Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir cümlesi var. Sizin söylediğinizde çelişen bir cümle. Bugün itibariyle cari açığı gerek seviye gerekse finansman kalitesi bakımından kısa vadede kırılganlık kaynağı olmayacak bir noktaya getirdik diyor.
Hiçbir şekilde e, hiçbir şekilde gerçekle bir ilişkisi yoktur. Biraz önce de söyledim. yüzde sekiz buçuktan yüzde iki buçuğa büyüme hızı yavaşlayan bir ekonomi vardı. Cari işlemler açığı ise yetmiş yedi milyardan kırk dokuz milyara dolara gerilemiştir. Yani cari işlemler açığının seviyesi hala yüksektir. iki bin on iki yılı itibariyle Türkiye şu anda dünyada, dünya ülkeleri arasında ilk üç arasında yer almaktadır. Sanıyorum üstümüzde bir Ukrayna var.
Bir de Güney Afrika var bildiğim kadarıyla üçüncü sıradadır. E, cari işlemler için milli gelir içindeki payı açısından bakıldığında iki bin on iki yılında. iki bin on bir yılında yüzde on oranında zaten birinci ülkedir. Yani Amerika'da tabii büyük ekonomi olduğu için cari işlemler açığı yüksektir ama onu milli gelire bölmeniz lazım. iki bin on birde dünyanın birincisi, iki bin on ikide de üçüncüsü olan bir <laughs> ekonomi var. E, finansman kalitesinde biraz önce söyledim. Hiçbir şekilde finansman kalitesinde bir e, düzelme yok. Tam tersi doğrudan yabancı yatırımlarda ciddi bir e, düşme var. Daha çok portföy yatırımları dediğimiz borç e, yaratan e, bir e, finansman yapısı var. Yani şimdi aslında cari işlemler açığının finansmanında şöyle söylenir sermaye hareketlerinde: borç yaratmayan kalemler, bir de borç yaratan kalemler. Borç yaratmayan kalemler daha çok doğrudan yabancı sermaye yatırımı dediğimiz. Yani yabancılar gelir ülkede yatırım yaparlar ya da var olan bir şirketi satın alırlar. Onu sayarız. Kolay da çıkmaz zaten bu, gelir o şeyin içine. Bir de bir öbür taraftan da borç yaratan kalemler vardır. Yani dışarıdan bankalardan borçlanırsınız. İşte yabancılar gelir sizin hisse senedi piyasanızdan şey alırlar, kamu kağıtlarını alırlar, hisse senetleri alırlar. Onlar aslında borç yaratıcı olan kalemlerdir. Onlar size faiz almak için, Türkiye'deki faizden yararlanmak için gelir. Sonra da zaten gider. Bu açıdan baktığınızda finansman yapısı iki bin on iki yılında, iki bin on bir zaten bozuktu, iki bin on ikide bozulmuştur. Rezervdeki artış yirmi milyar, yirmi bir milyar dolarlık bir artışı kabul etmek zaten mümkün değil. Yani ve biraz önce de söyledim, zaten bir işe de yaramıyor. Çünkü öbür taraftan borçlarınız daha çok artıyor. E peki dış borç, borç borçlanma yaratan, yani yaratan yaratmayan diye ayırdık.
Peki şunu da sormak istiyorum. Buyurun.
Bunun e, anlamı nedir? Özellikle borç yaratan kalemler doğrudan dış borç stokunu arttırır ülkenin. Bakın iki bin iki yılında bir rakam verelim, izleyicilerimizin de kafası netleşsin. iki bin iki yılında A K P hükümeti devraldığı zaman Türkiye'nin toplam dış borcu yüz otuz milyar dolardır. Bu yüz otuz milyar dolar Cumhuriyet tarihi boyunca yapılmıştır. Bunun içinde Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalan borçlar vardır. Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalan bir kısım borçları Lozan Antlaşması'yla Türkiye bin dokuz yüz elli dört yılına kadar ödemiştir. elli dört yılında bitmiştir. Aynı zamanda bin dokuz yüz yirmi dokuz otuz krizinde ve o dönemde bir devletçilik anlayışında biliyorsunuz ciddi anlamda yapılan etibanklar vardır, Sümer banklar, demir yolları, şeker fabrikaları, çimento fabrikaları, aklınıza ne geliyorsa o dönemin ciddi bir sanayisi oluşmuştur. Ve zaman içinde de birçok kamu iktisadi teşebbüsü kurulmuş ve sayıları elliye ulaşmıştır. A K P dönemine gelelim. on yıllık dönemde, tam on yıl tamamlanmadı şu anda. iki bin on ikinin üçüncü çeyreği var ama on yıl diyebiliriz. iki bin üç iki bin on ikinin üçüncü ilk dokuz aylık dönemi açısından baktığınızda yüz otuz milyar dolara olan borç üç yüz yirmi altı milyar dolar olmuştur. Yaklaşık iki yüz milyar dolar eklenmiştir. Ve bunun içinde yapılan birçok öyle özelleştirme vardır.
otuz sekiz milyar dolara yakın bir özelleştirme, Maliye Bakanı plan bütçede bu rakamı telaffuz etmiştir. Çok özelleştirme de bunun içindedir. Buna rağmen yüz otuz milyar dolar olan e, borç, Türkiye'nin baktığınız zaman seksen yıllık döneminde bir anda on yıllık dönemde iki yüz milyar dolar artmıştır. İşte fatura budur. İşte yüksek cari işlemler açığı bunun için kötüdür. O yüzden cari işlemler açığını dengelemeye ihtiyacımız var. Geriye dönersek formül hani beş çarpı üç, yedi çarpı üç, altı çarpı üç konuşuyorduk. yüzde yedilik bir büyüme hızı demiştim. Cari işlemler açığı düşmelidir. Tam bir oranı bilemeyiz ama yüzde beş, o yedi, bu da yedi olsun, beş olsun, bunlar yüksek rakamlardır. Bunun için Türkiye'deki yapısal, yapısal dönüşümü bir an önce gerçekleştirmeye ve cari işlemler açığını bir risk unsuru olmaktan çıkarmaya ihtiyacımız vardır. Enflasyon gene aynı şekilde. Enflasyonun son dönemdeki sıkıntı şudur. Bakın, e, Merkez Bankası'nın uyguladığı açık, son derece iddialı ve agresif ve bütün e, ekonominin dengelerini bozan bir para politikasına rağmen baktığınızda ortada enflasyon hedeflerinde ciddi sapmalar vardır. Hemen hemen her yıl yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksanlara yakın e, bir sapma olmuştur. Bu sene ekonomide daralma yılıdır biliyorsunuz. Yani ekonomi iyice, çok büyüme hızı iyice düşmüştür. E, nedir enflasyon hedefi? TÜFE e, biliyorsunuz rakamı yüzde beş nokta iki idi Merkez Bankası'nın biliyorsunuz enflasyon hedefi. Sonra Merkez Bankası yüzde yedi nokta dört olur diye kendi tahmin yapmıştı. yüzde altı nokta ikidir. yüzde beş iki, yüzde altı nokta iki. Yani ekonomide büyümenin yavaşladığı, yurt içi talebin neredeyse durma noktasına geldiği, ekonomideki hane halklarının hiç para harcamadığı, firmaların yatırım yapmadığı bir ortamda yaklaşık yüzde yirmilik bir enflasyonda sapma vardır. Demek ki o zaman başka politikalara ihtiyaç vardır. Ekonomide özellikle bazı sektör, hizmet sektörlerinde belli fiyatların aşağı düşmesini engelleyecek katılıklar var. Bunları çözecek politikalara ihtiyaç vardır. Mevcut politikalar e, Türkiye'nin hiçbir şekilde e, sorunlarına e, bir çare, bir merhem değildir. Biraz önce ilk başta konuştuğumuz üzere Türkiye'nin yapısal problemleri ağırlaşmaktadır. Yani var olan bir başarı görüntüsünü bile kazdı, kazıdığınız zaman, e, üstündeki jelatin çıktığı zaman onun üstündeki yıldızlı kağıdı, onun altında aslında çok daha vahim bir e, tabloyla karşı karşıyayız.
Şimdi tabii şu da geliyor akla, cari açığı konuşurken ithalat, ihracatı biraz konuştuğumuzda e, iki bin on üçün nasıl bir yıl olacağı aşağı yukarı dünya açısından birkaç cümleyle değerlendirdik. E, ithalat ve ihracatta Avrupa'nın payı örneğin çok büyükken e, ithalatta biraz daha düşüyor. Bir tarafta da yeni pazarlar üzerine çalışmalar yapıldığı da belirtiliyor.
Evet.
Örneğin Afrika ile e, ekonomik ilişkilerin geliştiği, daha doğu pazarlarına yönelik ekonomik e, gelişmelerin olduğu, hatta e, Şangay e, Beşlisi, Şangay e, topluluğu ile ilgili de ekonomi açısından önemli cümleler duyuyoruz.
Evet.
Bunlar ekonomiyi canlandırır mı? Yeni pazarlar oluşturur mu? Nasıl yaklaşıyorsunuz? Yani bu yapısal açıdan bir değişikliğin işareti olabilir mi?
Şimdi, şimdi şunu söylemek lazım. Aslında e, ihracat pazarlarını e, çeşitlendirmek, E, değişik farklı farklı ülkelere birçok malı satabilmek güzel bir şey, iyi bir uygun bir stratejidir. Bu açıdan da hükümetin böyle bir stratejisi varsa bu strateji e, kabul edilmesi gereken doğru bir stratejidir. Ancak buradaki problem şudur. Türkiye'nin bugün Avrupa Birliği ile olan dış ticaretinin azalmasında biraz Avrupa Birliği'nin içinde yaşadığı krizin de etkisi vardır. Normalde aslında Türkiye'nin ihracatının yüzde elliden fazlası Avrupa Birliği ülkelerine yapılırdı. Ama özellikle bu kriz yıllarla birlikte bu yüzde otuz yedilere, yüzde otuz sekizlere geriledi. Ha, bunun içinde diğer ülkelerin belli artışları var ama yani Avrupa'daki krizden de bunun kaynaklandığını görüyoruz. Afrika ülkeleri dediniz. Evet, yeni ülke, yani birçok ülke var. E, bu ülkelerle de gerçekten e, ilişkiler geliştirilmelidir. Her hükümet de zaten bunu yapar, yapmak zorundadır. Ama komşularımızla e, olan e, dış ticarette e, ciddi bir artış e, gözükmemektedir. Şimdi aslında e, bu ekonomi, siyaset, dış politika bunların hepsi çok iç içe olan alanlar. Evet. Yani birbirlerinden soyutlayarak bunu tartışmak mümkün değil Emre Bey. Yani bugün dış politikada e, sıfır sorun diye, komşularımızla sıfır sorun diye başlayıp onun dışında bütün komşularımızla kavgalı olan, hepsiyle sorun içinde olan bir e, hükümetle karşı karşıyayız. Ve bu yaptıkları Türkiye'yi belli e, sorumluluklar altına yüklemektedir. Yani bugün e, eğer bir ülkeyle sorunumuz varsa elbette hükümetten kaynaklanır ama o aslında ülke olarak sizi de bağlar. Yani bugün Irak'ta yaşadığımız krizler açık ve net ortadadır. Irak merkezi hükümetiyle bugün tamamen kafa kafaya geldik. E, baktığınız zaman şeyin içinde. İşte o belli bir bölge daha kuzeydeki e, o bir, bir Kürt bölgesi var. Onunla belli bir e, ilişkide yakınlaşma var ama onun dışında Irak'taki diğer unsurlarla esas merkezi hükümette çok ciddi problemler var. İran'la gene e, belli problemlerimiz var biliyorsunuz. Yani bu özellikle e, diplomatların ya da devlet adamlarının konuşmalarında ortaya ciddi biçimde çıkıyor. Ciddi eleştiriler getiriyorlar bize. E, Suriye ile yaşadığımız kriz ortada. Biliyorsunuz yakın zamana kadar Suriye ile can ciğer kuzu sarması olan bir hükümet vardı ortada. Neredeyse Bakanlar Kurulu'nu birlikte toplayacak. Buradan işte e, heyetlerin gittiği, onlardan heyetlerin geldiği, birlikte teknik heyetlerin, bürokrasinin birlikte çalıştığı bir yapı söz konusuydu. E, Recep Tayyip Erdoğan şeyle e, Esad'la birlikte birlikte tatile girdiler, eşlerini alıp. E ondan sonra ne oldu da birdenbire bu noktaya döndü? Türkiye aslında baktığınız zaman Suriye gibi yani bağımsız içlerinde, yani kendine göre politikalar olan bir devleti tamamen Türkiye'den dizayn edecek politikalarla ciddi biçimde rahatsız etmiştir. Ve bugün bunlar aslında dünya, belki Türkiye basınında da bunu görüyoruz ama dünya basınında da çok daha geniş biçimde yer almaktadır. Türkiye'de var olan, ben yakın zamanda Hatay'daydım. Hatay'a gittik. Hatay'ın da aynı zamanda denetçisiyim. Oraya gittiğimizde de gördük. Ciddi, yani sığınmacılar, kampların sayısı artmış. Bir kısmı orada yaşıyor. İnsanlar gelmiş. Bunun için de elbette insani amaçla gelen insanlara kapımız her zaman açık. Ama belli kamplarda bir takım e, kişilerin, militanların Türkiye'de beslendiği, tutulduğu, bunların gidip Suriye işlerine, çünkü orada ciddi bir sınır kontrolü yok. Sınır dediğiniz oradan oraya geçince sınırı geçmiş oluyorsunuz. Ve ciddi bir kontrol falan, e, güvenlik tedbirleri yok. Gidip orada eylem yapıp sonra tekrar geri gelen bir takım yapılar söz konusu. E bunlar tabii gözlemlerimiz de var.
Yani bu konuda da gözlemleriniz var anladığım kadarıyla. Hı hı.
Basında da zaten yer alıyor bunlar. Dış basında da özellikle çok ciddi biçimde yer alıyor. Türkiye'de en son bomba patladı. Bu patlanın, bombanın Türkiye'de imal edilmiş olacağına ilişkin iddialar var. Yani buna baktığınız zaman komşularımızda da ciddi problem var. Yani ben bugün bu Suriye krizi aslında bütün bölge ülkelerinin e, ekonomilerini ciddi etkilemiştir. Bizim sınırdaki illerimiz açısından da ciddi bir e, ekonomik problem oluşturmuştur. Dış ticaret, ihracat, ithalat neredeyse durma noktasına gelmiştir. Ve yalnız Hatay'da değil, Hatay'da, Kilis'te, Antep'te o tarafa doğru bütün o sınır bölgesini birlikte düşünün. E ondan sonra taşımacılık alanında ciddi problemler vardır. Çünkü aynı zamanda transit ticaretin geçtiği bir hattır orası. Transit ticaret neredeyse durma noktasına gelmiştir. Gene turizm açısından baktığınızda turizm durmuştur.
Peki bu siyasi dış kırılganlık var mı? Yani ekonomik açıdan yok dediniz. Ama e, siyasi anlamda e, bu tip gerilimler, e, ülke ilişkileri var mı? Örneğin Rusya ile Suriye üzerinden bir gergin ilişki oldu ama doğalgaz açısından olumlu olduğu belirtildi. İşte İran'la mesela altın ihracatı konusu tartışmalı. Bir tarafta İran'la ilişkilerin zaman zaman gerildiği noktalar var. Bu kırılganlık hesap edilmiş mi bütçede?
Evet. E tabii yani hiçbir şekilde bunlar bütçede yerini bulmamış zaten. Biraz önce de onu söylemek istiyorum. Buna ilişkin hiçbir tahminler yok. Yani bu orta vadeli program geçen sene hazırlanan orta vadeli programın aynısıdır. Bakın geçen sene ekonomi yüzde sekiz buçuk büyümüştür. sekiz buçuk büyüdükten sonra geçen sene hazırlanırken iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört yılları için büyüme hızı yüzde dört, yüzde beş, yüzde beş olarak öngörülmüştür. Bu sene yüzde sekiz buçuklardan yüzde üç iki dediler. Biliyorsunuz yüzde iki buçuklara düşeceğini söylüyoruz. Gene bakıyoruz iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş dönemi gene yüzde dört, yüzde beş, yüzde beştir. Yani ekonomi büyüse de küçülse de aynı patikaya, aynı büyüme e, modelin <laughs> yapısına, büyüme hızına e, Türkiye'yi ittiren bir yapı var. Bunun olması mümkün değil. Ve dediğim gibi tamamen iki bin on ikide yurt dışı talebin çökmesi, Türkiye'deki üretimin durma noktasına geldiğini gördük. Sanayi üretimi neredeyse durma noktasına geldi. Kapasite kullanım oranlarında ciddi gerilemeler var. Dayanıklı tüketim malı hemen hemen bütün sektörlerde. Otomotivde tabii her sektörde aynı ölçüde olmuyor bu. Bazı sektörlerde çok daha ciddi etkilenme oranı var. Ona rağmen sanki hiçbir şey olmamış gibi tekrar ekonomi yüzde dört, yüzde beş, yüzde beş büyüyecek ve gene yurt dışı talebe dayalı büyüyecek diyen bir yapı var. Bunlar hiçbir şekilde öngörülmemiştir. Uluslararası ekonomideki, likiditedeki krize ilişkin, Avrupa Birliği ülkelerindeki krizin devam etmesine ilişkin hiçbir şey burada kapsanmamıştır. Bunu çok güzel söylediniz. Dış ticarete ilişkin olarak kırılganlıklar. Yani komşularımız, yaşadığımız bu bölgenin, yani işte bir taraftan Balkanlar, Orta Doğu, yukarıda Kafkasya, Orta Asya, yani son derece bir bölgedeki var olan, ortaya çıkabilecek problemler hiçbir şekilde bunun içinde kapsanmamaktadır. Hiçbir şekilde bu programın vizyonu yoktur. Bakın burada hep vizyondan bahsediyorlar. A K P'nin en sık bahsettiği iki bin yirmi üç. Sonra birden nereden çıkardıysa bir iki bin yetmiş bir dedi. <laughs> Yani böyle bir şey üzerinden konuşmayı çok seviyorlar. iki bin yirmi üçte böyle bir vizyon yoktur. Bakın en son biliyorsunuz vizyon bir tanesi de şudur. Şu anda dünyada Türkiye on yedinci büyük ekonomidir. Neden? Çünkü nüfus yüksek olduğu için. Bu nüfusla da bağlantılı bir şeydir. Yani bu toplam büyüklük. Kişi başına milli gelir değil. Çünkü e, bu açıdan baktığınızda Türkiye'de e, şeydir, e, on yedinci sıradadır. Ama kişi başına milli gelir açısından baktığınızda altmış ikinci sıradadır. Çok daha e, altmış yedinci sıradadır. E, eğitim, sağlık gibi göstergeleri eklediğinizde de doksan ikinci sıradadır. iki bin on bir, iki bin on iki yılı rakamları yayınlanmadı.
Peki.
Şimdi bakın hükümet ne yapıyor aynı şekilde?
Ee, süremizin sonuna geldik yalnız.
Son bir iki şeyi söyleyeyim isterseniz.
Son, son cümlemiz olsun.
Söyleyelim. E, tam tersine bu bir nüfus artış hızıyla Türkiye işte üç çocuk, dört çocuk, beş çocuk çıkıyor, bir yerde altı çocuk diyor. Yani bununla siz mevcut e, Türkiye'deki problemleri çözemeden, o insanlara iş bulmadan, o insanları eğitmeyi eğitemeden yeteri kadar gidip de nüfus artışını teşvik ederek, Türkiye'yi daha çok insanlar çoğalsın diyerek Türkiye'yi geliştirmeniz mümkün değil. Hiçbir şekilde bunlar <laughs> bunlar ciddiye alınabilecek olan e, söylemler değildir. E, yani bunun da aslında kamuoyunda ciddi biçimde tartışılmasına ihtiyaç var. Çünkü hükümet bu konuda gerekli adımları atıyor. Çok nüf- çocuk yapanları işte biliyorsunuz vergisel açıdan teşvik etmeye yönelik geçen gün Maliye Bakanı çıktı, bazı konuşmalar yaptı.
Evet.
Bunları ciddi biçimde tartışmaya ihtiyacımız var. Türkiye'nin vizyonu bu değildir. Nüfusu artan, gittikçe büyüyen bir ülke değildir. Bizim övünmemiz gereken ülkeler Hindistan gibi, Endonezya gibi, Çin gibi nüfusu çok olan ülkeler değildir. Tam tersi mevcut elbette nüfus artışı olur. Ama o nüfusuna e, kaliteli bir eğitimi, hayatı sağlayabilecek olan, gelir dağılımını denkleştirmiş, yoksulluğu ortadan kaldırmış bir e, Türkiye özlemidir.
Peki.
Ve bunu da Cumhuriyet Halk Partisi e, iktidarının e, gerçekleştireceğini e, düşünüyoruz, biliyoruz, inanıyoruz.
Peki. Biz size çok teşekkür ediyoruz. Bunları sizlerle konuşmaya devam edeceğiz.
Sağ olun, ben çok teşekkür ederim.
Evet, Güncel'in bugün de sonuna geldik. Bize güncel et kanal b nokta com nokta tr ve twitter nokta com güncel kanal B adreslerinden ulaşıp soru, görüş, öneri ve eleştirilerinizi iletebilirsiniz. Pazartesi saat on altıda biz yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.